Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İki ülkenin arasındaki yakınlaşmayı değerlendiren Başbuğ, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan ile ilgili yakınlaşması iki ülkenin de düştüğü acizlikten kaynaklanıyor. Yunanistan'ın muhakkak birine sarılması lazım. Fobi haline gelmiş Türkiye korkusu, kendi başına hareket edemeyecek duruma getirdi. Yunanistan'da Türk düşmanlığı devlet politikası haline dönüştü. Amerika Birleşik Devletleri için baktığınız zaman da Yunanistan tam biçilmiş kaftan. Miçotakis anahtar teslim ülkeyi verdi Amerika Birleşik Devletleri'ne. Burada karşılıklı etkileşimler birbirini tetikledi. Amerika Birleşik Devletleri için de bulunmaz bir fırsat. Hem Türkiye'yi çevreleyerek yedeğe almış oluyor, hem de Rusya'yı, dedi. D D H'taki hareketliliğin doğrudan Türkiye'yi hedef almadığını vurgulayan Başbuğ, evet, etkenlerden biri bu ama şu konuyu görmekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nin D D H ile ilgili faaliyetleri yeni bir hadise değil. seksen dokuz ya da doksan yılında Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan karşılıklı askeri işbirliği anlaşması imzaladılar. Bu anlaşma iki bin on dokuz yılında ek protokolle bir takım ilavelere tabi tutuldu. NATO kapsamında tabi tutulan hususlar da şu, D D H'ta bir liman kurulması. Bu liman üzerinden Romanya, Bulgaristan ve Yunanistan gibi ülkelere NATO'nun lojistik destek sağlaması, NATO kapsamında bu limanın modernize edilmesi. Maddelerden biri buydu. Yine ek protokolde bir takım adaların modernizasyonu, askeri üslerin geliştirilmesi gibi karşılıklı yapılan anlaşmalar var. Fakat bu D D H'taki bu anlaşmalar gereği yapılan faaliyetleri bir takım medya yeni bir gelişme ve Türkiye'ye karşı hamle olarak okudu. Doğru, Türkiye'de bu amaçların içinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir taşla iki kuş vurma siyasetinin bir parçası. Ama doğrudan Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi hedef alıyor, D D H'a onun için çıkarma yapıyor gibi yaklaşım bana göre yanlış, ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın iktidara geldikten sonra yaptığı açıklamaya değinen Başbuğ, şunları kaydetti. Biden dedi ki, eski Amerika Birleşik Devletleri geri döndü. Bu tesadüfen kurulan bir cümle değil. Bunun karşılığı Amerika Birleşik Devletleri eski dünya düzenindeki yerine geri gelecek demektir. Neydi eski dünya düzeni? Rusya dağılmadan önceki kızıl tehdit, onun karşısında oluşturulmuş bir NATO. Şimdi NATO ruhunu yitiriyor. Avrupa'da bir ordu dillendiriliyor. Türkiye'nin de Türk dünyası ile ilgili hamleleri var. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde taşeron örgüt olan NATO, istikbali tehlikeye düşmüş bir kuruma dönüştü. Amerika Birleşik Devletleri, Biden gelenden önce NATO'daki savunma kolevine bir rapor hazırlattı.
O raporda, NATO ruhunu yitirdi. Amerika Birleşik Devletleri NATO'yu diriltmek için bir şeyler yapmalı deniliyor. NATO ruhunu yitirdiyse Amerika Birleşik Devletleri'nin yapması gereken ne? Kızıl tehdit sopasını uzatıp Avrupa devlerini gaza getirerek Rusya yine tehdit oluşturuyor demeye getirecek. Bu ortamı yaratmanın yolu Rusya ile gerilimi tırmandırmak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu gerilimden nemalanması. Amerika Birleşik Devletleri bunun için Karadeniz'de bir randa hamleler yapmaya başladı ama Avrupa devletleri gaza gelmedi. Almanya, Fransa buradaki gelişmelerde seyirci kalacağını gösterdi. Bir randa İngiltere devreye girerek gemi göndermek zorunda kaldı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin de arkasında derin İngiltere var. Amerika Birleşik Devletleri bu açıdan baktığında Doğu Avrupa'daki yapılanması ve eski tehditleri canlandırması için hamleler yapması lazım, şu an onu deniyor ama Avrupa'daki devletler artık uyandı. Yunanistan veya Amerika Birleşik Devletleri'nin yapacağı harekata Türkiye başta olmak üzere uzaktan seyirci kalınır. NATO'nun elli birinci maddesinin işlemeyeceğini düşünüyorum. Yunanistan'ın Türk köylerinde gerçekleştirdiği komandolu tatbikatlarla ilgili de değerlendirmede bulunan Başbuğ şu açıklamalara yer verdi. Yunanistan bunu daha önce de yaptı. Provokasyon maksatlı yaptı. Türkiye Batı Trakya'daki Türklere sahip çıktığı için karşı hamle olarak Yunanistan bunu yaptı. Biz hemen protesto ettik ve dillendirdik. Yunanistan bu tür faaliyetlerini geri çekmek durumunda kaldı. Yunanistan Türkiye'yi her yerden provoke etmenin yollarını arıyor. Amaçları, Türkiye'yi saldırgan bir politikaya dönüştürmek ve Avrupa'ya dönüp tehdit altındayım bana yardım edin demek. Burada Yunanistan kendisini destekleyecek yapıları hareketlendirmek ve Türkiye'yi provoke etmek için bu tür eylemlerde bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.